Maşallah, berekallah. Dolunayımızın bu görsel şovunu sizlere göstermekten sonsuz mutluluk duyuyorum. Doğadayım, yine mutluyum. <laughs> Hep gündüz mü göstereyim? Arada böyle başlangıç olsun, gecede bir çekimim olsun. Ama bu güzellik bir başka bir güzellik olsun. Çok çok güzel. Muhteşem bir güzellik. Ayın şavkı vuruyor. Oh. Ben şimdi böyle doğada olmaktan nasıl mutlu olmayayım? Doğayı nasıl sevmeyeyim, değil mi? Ya tabii ki severim. Hep seveceğim de. <laughs> Bu mutluluğum hep devam da edecek böyle. Çünkü ben doğaya, doğa bana aşık. Gecesi gündüzüyle, güneşiyle, ayıyla ben çok seviyorum doğayı. O da beni seviyor. Evet, devam ediyoruz. Ve limanımızın ışıkları çok güzel. Akşam oldu yanıyor da Vona'nın ışıkları. Evet, bu gördüğümüz liman şehrimiz Ordu ili Vona ilçesi. Bu Vona eski adı. Ordu ili Perşembe ilçesi. Perşembe'nin eski adı Vona. Ve ben deniz kenarındayım. Vona Park bahçedeyim. Bu bahçeyi de sizlere göstermekten mutluluk duyuyorum. Kafe restoran harika bir mekan, çok nezih. Mutlaka burayı gelip görmeniz, güzel bir gün geçirmeniz ya da akşam oturmanız harika bir yer. Tavsiye ediyorum. Vona'mızın ışıkları da çok güzel yanıyor. Ama gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel. Ordu ilimizin bu güzel ilçesini tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Denizimiz gece karanlığında tam olarak göremiyoruz. Ama dolunayımızın bu görsel şöleni muhteşem ötesi bir güzellik. Mutlaka sizlerle paylaşmalıyım dedim ve paylaşmaktan zevk duyuyorum. Her zaman olduğu gibi güzellikleri, güzel manzaraları sizinle paylaşacağım böyle. Ben mutluyum, eminim sizler de mutlu oluyorsunuz değil mi bu güzelliklerle? <laughs> Evet dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Yine her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Hepinize gönülden sevgiler diyoruz. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın. Sen de hoşça kal Dolunay'ım.